Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle 3 tane fondan bahsedeceğiz. Çok fazla mesaj geldiği için özellikle bu 3 fonu anlatacağım. Ancak bu fonları daha önce anlattım. Sadece şu soruyu soracağız. Bu fonlara para girişleri devam edecek mi? İsterseniz gelin hep beraber bu soruyu cevaplamaya çalışalım. Tabii ki videoya geçmeden önce Yatırımın Gücü kanalına abone olup videolarımızı beğenir ve yorumlar yaparsanız seviniriz. Şimdi bununla alakalı çok fazla soru geldiği için bu tarz bir içerik yapmak istedim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Önemli şeyler de söyleyeceğim sizlere. Ben tam 9 ay önce arkadaşlar, yani kanalımı yeni ilk açtığım sıralarda uzun vadede getirisi yüksek fon sepeti diye bir video atmıştım. Bu videoya çok güzel yorumlar geldi. Çok güzel de eleştiriler geldi. Biz her türlü eleştirilere açığız bu arada. Çünkü biz de sizlerden yeni şeyler öğreniyoruz. Ancak en yüksek getiri içerisine, yani bu fon sepeti içerisine bankacılık endeksine yatırım yapan bir tane de fonu eklemiştim. Altın ve gümüş fonu dışında bu fona da çok fazla eleştiri gelmişti ve şunu söyleyeceğim ben sizlere, başka bir içerikte de şunu anlatmak istiyorum. Bununla ilgili de çok fazla soru var. Hani fonların alım ve satım zamanı niçin önemlidir? Bu başlıkta da sizlere çok güzel bir içerik hazırlayacağım. Çünkü bakın fonlarda da yatırım yaparken alım ve satım zamanları çok önemlidir. Özellikle bir fona yatırım yapmadan önce bunu hisse senedi gibi düşünmeniz lazım. Yani bir şirketin sektörü gibi düşünmeniz lazım. O fonun yatırım yaptığı şirketlerin önü açık mı? O fon hangi sektöre yatırım yapıyor? Eğer sektör fonuysa o sektörün önü açık mı? Şu an zirvede mi bu şirketler, değil mi? Yani bu tarz sorulara cevap vereceğiz ve onları içerikte anlatacağım. Tekrar konumuza dönecek olursak 9 ay önce bu videonun içerisine altın fonu, gümüş fonu ve bankacılık endeksi fonunu eklemiştim ve bunu neden eklediğimi tek tek tane tane anlattım. Yani bu videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. 9 ay önceki fiyatlarla şu anki fiyatları da kıyaslamanızı istiyorum. Hep ne diyorum? Bakın fon alırken, hisse senedi alırken, yatırım yaptığınız zaman eğer gerçekten bir yatırımcıysanız uzun vadeli bakış açınız çok önemli. Yani bir fon aldınız, bir şirketi aldınız, yarın satayım, 2 gün sonra satayım, 2 ay sonra satayım değil. Biraz daha olaya uzun vadeli bakmakta fayda var. Mesela ben bu başlıkta özellikle belirtmişim uzun vadede getirisi yüksek fon sepeti diye. Belki de burada anlatmış olduğum fonlar bir ay sonra düştü, 2 ay sonra çıktı, 3 ay sonra tekrar düştü. Ama 9 ay önceki fiyatıyla şu anki fiyatları lütfen kıyaslayın ve gerçekten bu başlığı neden attığımı çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bugün şu an canlı olarak altın ve gümüş fonlarını ve bankacılık endeksine yatırım yapan fonu konuşacağız. Aynı zamanda sizlere bunların teknik anlamda biraz grafiğini anlatmaya çalışacağım. Bu fonlara para girişleri acaba teknik olarak mümkün mü? Bunu sizlere söyleyeceğiz. İlk önce benim sizlere anlattığım her zaman gümüş fon sepetim, benim kendi fon sepetimde de bulunan GUM kısaltmasıyla Ak Portföy'ün gümüş fon sepeti fonu. İkinci olarak AFO kısaltmasıyla Ak Portföy'ün altın fonu. Tabi burada kendi fonlarınız değişken olabilir. Bu çok önemli değil. Altın ve gümüş fonlarının hemen hemen içerik olarak neredeyse tamamı aynı. Üçüncü olarak da en çok eleştiri aldığım fonlardan bir tanesi yine 9 ay önce anlattım ve her fon videomda özellikle BIST tarafında yatırım yaparken elimden geldiğince bahsettiğim ADP kısaltmasıyla Ak Portföy'ün BIST Banka Endeksi hisse senedi TL fonu. Bunu İş Bankası üzerinden de alabilirsiniz. Yani İş Bankası'nın kendi bu hisse senedine, hisse senedi fonuna yatırım yaptığı bir fonu da mevcut. Bu çok önemli değil. Şimdi ben bu 3 fonun sizlere önümüzdeki dönemlerde nasıl getirileri olabilir? Teknik anlamda bakın yine söylüyorum, teknik anlamda grafik üzerinde anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda temel olarak da globaldeki durumlardan itibaren yorumlamaya çalışacağız. İsterseniz gelin hep beraber tekniğine bakalım. Yani teknik olarak altın gümüş fonu ne durumda? Ondan sonra bankacılık tabii ki endeksine bakacağız ve sonra da biraz daha yorumlamaya çalışacağız. Sizler de lütfen yorumlarınızı belirtin. Yani mesela bu fonlara para girişi olur mu? Olmazsa neden olmaz? Bunları bizlere belirtirseniz dediğimiz gibi bizler de sizin yorumlarınızı, tecrübelerinizi ne yapabiliriz? Kazanabiliriz diyorum. İsterseniz hep beraber gelin teknik olarak bir grafikleri inceleyelim. Arkadaşlar ben sizlere Twitter adresimizde mutlaka bizleri yakından takip edin. Bir grafik paylaşmıştım. Bakın bu grafiği ben 22 Nisan 2024 tarihinde paylaşmışım. Yani ortalama neredeyse bir ay olmak üzere ve burada şunu söylemişim. Bakın şu cümleye çok dikkat edin. Gümüş için bu şekilde bir hareket gelirse uzun vadeli spot çantama ekleme yaparım. Yani ister fon olarak ister fiziki olarak kendiniz ne yapabilirsiniz? Ekleme yapabilirsiniz. Ben burada özellikle bunu belirtmişim ve 26 dolar düşüş devam ederse ilk kademe olarak ne dedim? 26 dolara gelirse buradan dedim ekleme yaparım ki yaptım. Bu şekilde dedim bir hareket gelebilir. Şu an şimdi sizlere birazdan bunun canlı grafiğini göstereceğim. Yani şu an geldiğimiz noktayı göstereceğim. Ben bunu ilk anlattığımda bakın 27.14 dolar seviyesindeymiş ki 26 dolara kadar şu görmüş olduğunuz yeşil banda kadar düştü ve buradan çok güzel bir tepki alıp 28 dolar, ortalama 29 dolar üzerine kendisini atmayı başardı. Bundan sonra ne olacak? Gelin hep beraber o canlı grafik üzerinde biraz yorumlamalarda bulunalım. Şu an gümüşün canlı grafiğini görüyorsunuz. Günlük bazda yani grafiğine bakıyoruz. Burada bakın grafiği hiçbir zaman değiştirmedim arkadaşlar. İsterseniz şöyle biraz daha küçülteyim sizler için. Olduğu gibi şekili, grafiği aynı. Hiçbir değişiklik yapmıyorum. Zaten dediğim gibi bizleri Twitter adresinden takip ederseniz orada yakından her gün neredeyse paylaşımlarda bulunuyorum. 26 dolardan sekti. Bakın şöyle biraz daha bunu geriye çekip sizlere yakınlaştırayım. Buradan güzel bir tepki alıp Tam istediğimiz hareketi yaptı. Anlık olarak %3, %4'e yakın bir yükseliş yaşadı bugün itibariyle, sadece bugün içerisinde ve 30.62 dolar seviyesinde. Peki bundan sonra gümüş para kazandırır mı? Yani gelin hep beraber teknik olarak biraz bunu yorumlamaya çalışalım. Biliyorsunuz biz teknik analiz üzerinde sadece yorumlama yapabiliriz. Yani kesin çalışacak diye bir kaydı yok. Lütfen bunu unutmayın. 29 dolar üzerinde kaldığı sürece yönümüz hala yukarı. Bu süre zarfında kendisi dediğimiz gibi emtia ürünü olduğu için biraz daha can sıkıcı hareketler yapabilir altına göre. Biraz daha zigzag yapabilir. Bunlar hiç önemli değil. Bizim için önemli olan seviyeler üzerinde kalması ve güzel bir şekilde, yavaş bir şekilde yönünü yukarıya çevirmesi. 29 dolar üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar benim Twitter'da da göstermiş olduğum 33 ve 38 dolar seviyelerim orta vadeli hedefler, yani uzun vadeli 43 dolarlık ben gümüşte güzel bir hareket bekliyorum uzun süredir. Yani kanalımızı ilk açtığımızdan beri gerek fiziki olarak gerek fon olarak anlattığımız ürünlerden bir tanesi. Gelin hep beraber biraz daha altını konuşalım. Altın para kazandırabilir mi? Dolar bazında grafiğini inceleyeceğiz. Burada yine elimden geldiğince altın ve gümüşü dediğim gibi anlatırken ben grafiklerine dokunmuyorum. Seviyelerine bakın, şekiller bile hala aynı kalmış durumda. 2362 dolar seviyesi üzerinde kaldığı sürece hedef noktamız hala orta ve kısa vadede 2468, uzun vadede arkadaşlar zaten 3000 dolarlık burada bir hedef noktam mevcut. Hiçbir zaman değiştirmiyorum. Bakacağız, yakından takip edeceğiz ama 2362 dolar seviyesi altında kapanış yaparsa bakın yani neredeyse ortalama 2282 dolara kadar, yani şu seviyeye kadar önünün açık olduğunu görüyoruz. Buralarda tabii ki kaybedilirse aşağıya doğru 2184, 2139'lar gelebilir. Bunlar olabilir. Teknik olarak bunlar hala masada, yani hiçbir değişikliğimiz yok. 2468 üzerinde de önü gayet açık. Yani baktığımız zaman zaten uzun vadeli, hatta şöyle aylık grafiğini sizlere gösterdiğim zaman çok güzel bir çanak kulp forması olduğunu görüyorsunuz. Ortalama bunun da zaten hedefi 2468 dolar seviyesi. Peki altın ve gümüşü incelerken başka hangi grafiğe bakıyorum? Altın gümüş rasyosuna bakıyorum. Şurada sizlere onu göstereceğim. Bakın altın gümüş rasyosuna baktığımız zaman çok önemli bir destek kısmını kaybettiğini görüyoruz. Bu da bizim için çok çok pozitif durumlardan bir tanesi. Yani buranın, bu grafiğin aşağı yönlü nasıl söyleyelim düşüşü altın ve gümüş fiyatlarında bizlere yükselişi gösteriyor ve genel itibariyle baktığımız zaman neredeyse 2022'den beri düzenli olarak yükselen bir grafik görüyoruz ve 2 yıldır yükselen destek kısmını ne yaptı? Bugün çok sert bir şekilde hızlıca bakın kaybetti. Bu da altın ve gümüş için gayet pozitif. Genel itibariyle toplayacak olursak ne diyebiliriz? Şunu söyleyebiliriz. Bakın altın ve gümüşün hala önü açık arkadaşlar. İkisi de uzun vadede gerçekten yatırımcılarına özellikle son 4-5 senedir çok fazla bir şey kazandıramadılar. Geçen senenin ikinci dönemiyle, geçen senenin üçüncü çeyreğiyle diyelim, son zamanlarda bu sene de itibariyle güzel kazançlar verdi. Son bir yılda ortalama %100'e yakın bir kazanç getirdi diyebiliriz. Ama uzun vadeli baktığımızda çok güzel bir getiri ne yazık ki sunmamıştı ama son zamanlarda altın ve gümüş yatırımcısının da yüzü gülmeye başladı ve devam edecektir diye tahmin ediyoruz. Bununla ilgili zaten temel olarak hep ne diyoruz biliyorsunuz? Rusya, Hindistan, Pakistan ve aynı zamanda Çin gibi, Türkiye gibi bankalar, yani merkez bankalarının yüklü alımları, insanların jeopolitik konumdan dolayı, risklerden dolayı ne yapmaları? Fiziki olarak da kendi yastık altına altın çekmeleri ve bunun dışında Fed'in faiz indirimlerinin konuşulması altın ve gümüş gibi ürünleri, emtia ürünlerini ne yaptı? Yükselişe geçirdi diyebiliriz. Özellikle bu BRICS ülkelerinin alımları diyelim. Yani bu Çin ve Rusya'nın dolardan kurtulma çabası bu ürünleri biraz daha yukarıya çekmeye başardı ve yukarıya da çekmeye devam edecek gibi duruyor. O zaman ne diyebiliriz? Bizim fonlarımızda girişler olabilir, kazandırmaya devam edebilir diyorum. Hep beraber son bir kez de bankacılık endeksine bakalım. Yani bankacılık endeksi ile ilgili dolar bazında grafiğine bakalım. Gerçekten söylenecek çok bir şey yok. Çünkü ben yine dediğim gibi 9 ay önce bunu anlattığımda insanlar çok fazla eleştirmişti. Bankacılık endeksi para kazandırmaz. İşte bankacılık endeksinde çok fazla bir şey beklememek lazım gibi. Ama ne yaptı? Bugün geldiğimiz noktada baktığımız zaman özellikle son zamanlarda biliyorsunuz aracı kurumlar ard arda bankacılık raporları yayınlamaya başladı. İlk başta insanlar ona da tepki gösterdi. Ama sonra bankacılık endeksi aldı başını gitti ve gerçekten güzel paralar kazandırdı. Ben bu grafiği hiç değiştirmedim. Bir önceki videolarımı, daha önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Twitter'da kontrol edebilirsiniz. Grafiğim hala aynı. Teknik olarak çok fazla ben aslında trade etmiyorum ya da alım yapmıyorum ama elimden geldiğince de teknik analizi kullanmaya çalışan insanlardan biriyim. Şimdi bankacılık endeksine para girişleri devam eder mi? Bu biraz altın ve gümüş gibi değil arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir getiri sundu bankacılık endeksi ve bizim tam beklediğimiz hedef noktaya geldi. Ben bu noktadan bir özellikle 438 seviyesinden bir düzeltme bekliyordum açıkçası. Bunun üzerinde kalırsa şayet yeni zirvelere gidebilir. İlk önce onu söyleyelim.
Benim anlattığım sıralarda gerçekten çok çok düşük seviyelerdeydi ve ortalama yani şu kısımdan bile girdiyseniz neredeyse 201 günlük bir süre zarfında 100 dolar bazında %70'e yakın bir getiri sunmuş bankacılık endeksi ki sadece endeks bu. Yani şirketlere gidip baktığınız zaman dolar bazında mükemmel kazançlar dip seviyelerden yakaladıysanız güzel kazançlar getirdiğini görebilirsiniz. Buradan itibaren ben fonlarla alakalı hani benim alım noktam, alım yerlerim çok düşük seviyeler olduğu için fonlarda da şayet öyle tam net bir şey konuşmak doğru değil. Hani ben elimde tutuyorum ama bankacılık endeksine yatırım yapan fonları artık almıyorum. Zaten şirket olarak da Akbank'ı bulunduruyorum. Fon olarak da yine demin size göstermiş olduğum fonu hisse fon sepetimde bulunduruyorum. Ama gerek Akbank'a gerek fon sepetindeki fonuma ekleme yapmayı planlamıyorum. Artık altın ve gümüş için alımlarıma düzenli olarak karlarımdan devam edeceğim. Onu söyleyebilirim. Burada 438 seviyesi üzerinde kaldığı sürece yönü hala yukarı dolar bazında. Burada arkadaşlar kesinlikle sizin kararınız. Ben buna bir şey diyemem. Dediğim gibi ben bankacılık endeksinin biraz artık doygunluğa ulaştığını düşünüyorum. Gitmeyecek demiyorum ama benim yatırım perspektifime göre yani buralardan artık alım yapmak bana göre yanlış. Bu sizin kendi kararınız diyebilirim. Çünkü ben anlattığım sıralarda gerçekten hem şirketler ucuzdu hem fonlar gayet uygundu. Oralardan alım yapanlar iyi kazandı. Ama bu seviyelerden dediğim gibi ben alım yapmam. Yapanlar için de bir şey diyemem. Teknik olarak da şu an doygunluğa geldiğini söyleyebilirim diyorum. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.